Genç arkadaşlar soruyorlar, her gün birkaç kişiyle konuşuyorum. Ee, Amerika'da yaşam nasıl? Ee, beyaz yakalı tüccar, birçok insan e, arıyor, soruyor. Ben onlara şunu söylüyorum arkadaşlar, bu videoyu onun için yapıyorum. Asıl bir mutluluk var ya, yani insan e, bir iyilik yaptığı zaman, üçüncü şahıslara, kişilere yardımcı olduğu zaman mutlu oluyorsun ya. Yoksa çok güzel bir yemek yiyorsun falan, yani o mutluluk değil bana göre. Veya iyi bir arabaya binmek, bunların hepsi araç. Asıl amaç bir insana bir faydan dokunuyor mu? Şunu söylüyorum, e, burada geldiğinizde hayat çok güzel. Burada sizi işinizi güzel yaptığınız zaman bütün karşılığını hakkıyla alacaksınız. Hatta fazlasını alırsınız. Burada hiçbir şüphe yok. Ama asıl mutluluk var ya, ona hazır olun ve onu ihmal etmeyin. Ben onu yapıyorum. Pergel gibi ayağınız hep Türkiye'de olsun. Ya bir yetimin başını okşayacaksınız, orada okşayacaksınız. Bir yolda kalmış, bir hasta, bir akraban düşmüş, ona yardımcı olacaksınız. Öyle birini zaten Japonya'da, Amerika'da arasanız da bulamazsınız. Yani ben burada birine hayır yapayım desem ben kime hayır yapacağım? Ancak homeless'ler uyuşturucu parası vereceksen ver. Ya buradaki devlet zaten Orta Doğu'ya, oraya buraya yardım ediyor ya işte. Deprem oluyor, bilmem ne oluyor. Biliyorsunuz ne kadar para gönderdiğini Japonya'nın, Almanya'nın, Fransa'nın, İtalya'nın, Amerika'nın. Burada, burada para mara o işlerle mutlu olamazsınız. Ama kazandığınızı ben ülkeme yardımcı olacağım, orada on tane öğrenci okutacağım diye bu niyetle gelin. Ee, burada hayat kolay, yaparsınız. Huzurunuzu da böyle bulacaksınız.